Yeah buddy.
Lightweight baby.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Çayı almışsın.
Termosu çaldık.
Yapıyorsun bu sporu.
Vallahi ya. Çekiyor musun?
Hocam doldur.
Seri köz.
Ortam böyle.
Kömür atarken.
Hava -7 derece arkadaşlar.
Tamam, bu kadar yeter ya.
Bisepsler işlemiyor ama ya. O bisepsler.
Gidiyor mu?
Beyaz atletti mangalcı dayı idmanından.
Biz ne zaman yapacağız şöyle poz
Benim programla en kısa zamanda yapacağız. Sen merak etme. O program sayesinde uçuş.
Benim öyle bir ağrıyor ki. Kolumu kaldırdığımda bile göğüslerim hissediyorum.
Ağlayacak. Gerçek savaşçı. Gerçek savaşçı ağrılarıyla karşılaştığı zaman.
Evet, gerçek savaşçı. Bu kadar.
Evet, o kadar. Gerisi gelmedi şu an, yüklenmiyor ya.
Sana sekebilir bu sefer.
Yok be, sekmez.
No. Sekerse bıyıkların yanar.
Çek çek. <laughs> Bu çok önemliydi. Önemli bir detay verdin. Çok teşekkür ediyorum.
Tek düşünce.
Buradan değerli Batuhan'a çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir detay verdi.
<laughs> Fotoğraf mı çekiyor ya?
<laughs> Kendisine de bu konuda bir şeyler sormak istiyorum.
Video.
Nereden geliyor böyle şeyler aklınıza?
Beni çektin mi fotoğraf?
Akşam kanalda görürsün. <laughs>
Yılların tecrübesi.
Geçen bıyık hakkında konuşmuştuk.
Hadi ya.
Bıyık önemli demiştik. Bu kadar.
Kesinlikle. Peki bıyıksız insanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Köse olabilirler.
Çok önemli bilgi verdiniz. İnsanları aydınlattınız. Bu aydınlatıcı konuşmanızı neye borçlusunuz?
Ateş geliyor ateş.
İyi boş yaptınız ha şu an. Adam diyecek bir şey bulamıyor çünkü çok boş muhabbet.
IQ'm 80.
Gördünüz arkadaşlar. IQ'su 80 ve oldukça
Asabi.
kaslı.
Sinirli.
Ben birçok kez duydum ama kim amına koyayım bunu? Kanka işte sürekli sağa sola atlıyorlardı, kavga ediyorlar. Ha, kavga filmi yani. Kavgacı film. Bir World Gym'e gelemediler. Ne diyeyim yani? Hem kamerada yer yok diyorsun amına koyayım.
Lan ne oluyor lan?
<laughs>